Sabırsız Tohum. Filiz ve Çınar kocaman bir bahçenin en çalışkan iki bahçıvanıydı. Ama Filiz'in küçük bir sırrı vardı. Hiç bekleyemezdi. Bir sabah Filiz toprağın içinde küçücük kahverengi bir tohum buldu. "Bunu hemen dikmeliyiz," diye bağırdı. Çınar sabırla, "Önce bir çukur açalım ve onu nazikçe yerleştirelim," dedi. Birlikte tohumu toprağa gömdüler. Filiz hemen sordu. "Şimdi ne zaman çıkacak?" Bir saat sonra Filiz küreğiyle tohumu hafifçe kazdı. "Acaba unuttu mu? Kontrol etmeliyim," diye fısıldadı. Tohum olduğu yerde duruyordu. İki saat sonra Filiz bu kez tohuma bağırdı. "Hadi, büyü artık. Hızlı ol." Tohum yerinden kımıldamadı bile. Üç saat sonra Filiz, bahçedeki salıncağa oturmuş somurtuyordu. "Tohum beni sevmiyor. Hiç büyümüyor," diye mırıldandı. Çınar yanına gelip, "Tohumların büyümek için zamana ve sessizliğe ihtiyacı vardır," dedi. "Hadi, biz kelebekleri izleyelim. Onlar uçarken tohum da uyusun." Birlikte bahçenin diğer ucunda saklambaç oynadılar. Filiz tohumu düşünmeyi bıraktı. Gülüyorlardı ve koşuyorlardı. Güneş yavaşça batmaya başladı. Çınar, "Sanırım şimdi kontrol etme zamanı," dedi. Birlikte tohumu diktikleri yere döndüler. Filiz dikkatle baktı. Ve işte, toprakta küçücük, yeşil bir fidan başı. Filiz, "Demek beklemek gerekiyormuş," diye haykırdı. Çınar gülümsedi. Birlikte küçük fidana su verdiler. Çünkü hayattaki en güzel şeyler için birazcık sabır her zaman en iyi sulama suyudur.